ARMY! I love you! ARMY 사랑해요!
Rekorların grubu King Chan'ın mükemmel fandomu ARMY. Kanalımıza hoş geldiniz. Hepinizin iyi olduğunu ümit ediyorum. Geçtiğimiz günlerde Kore medyası BTS'in 9 Temmuz'da yeni bir şarkı yayımlayacaklarını söylemişti. Hatta bunu daha önce sizinle paylaşmıştım. Bunun üzerine Göbüşlü amcamız sanatçılarının planlarının daha belli olmadığını belirtmişti. Bugün de üyeler konser bitiminde Türkiye saati ile saat 18'de bize bir sürprizleri olduklarını söylediler. Big Hit de bugün saat 18'de yeni bir şarkı geleceğini duyurdu. Şarkının yayınlanacağı gün 9 Temmuz, tam da bizim ARMY adımızı aldığımız gün. 9 Temmuz'da Butter CD'si çıkarılacak. CD'nin içinde 9 Temmuz'da yayınlanacak olan yeni şarkımız da yer alıyor. Big Hit şarkı için BTS'in pozitif enerjisiyle kalbimizi titretecek yeni bir şarkı olduğunu açıkladı. Vallahi ben Mic Drop ya da Not Today gibi güçlü bir şarkı istiyorum. Peki ya siz nasıl bir şarkı bekliyorsunuz? Yorumlarda buluşalım ARMY. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum ve morluyorum.